Dostlar, herkese selam. Enteresan günler yaşanıyor. Yani enteresan günler derken elbette otomobil piyasasından söz ediyorum. Mesela karşıma çıkan şeylerden bir tanesi Ford Otosan'ın Ford modelleri için yapmaya başladığı kampanya oldu. Bu kampanyada peşin öde daha az öde uygulamasını hayata geçirmişler. Bunu nasıl yapmışlar? Yani peşin öderseniz bir sıfır kilometre Ford modelini satın alırken yüz bin lira, hatta yüz bin liradan daha fazla olabilecek bir indirim sunuyorlar. Enteresan, yani arabaların bulunmadığı, arabaların kapış kapış havada satıldığı bir dönemde peşin öde daha az öde gibi kampanyaları görmeye başladık. Bu şu demek oluyor, e, otomobil piyasasında geçmişe dönüş konusunda adımlar hızlıca atılmaya başladı. Bakalım hani ilerleyen günlerde bunlara çok daha fazla olacak şekilde yenileri eklenecek. Yani piyasadaki beklenti özellikle sonbaharda, hatta yılın son iki ayında sıfır kilometre otomobil pazarında markaların çok önemli kampanyalar yapacağı yönünde. Yani sıfır kilometre otomobil pazarında bunlar olurken ikinci el otomobil pazarında durum ne? Bu konuda hepimizin hani ilk başvurduğu kaynaklardan bir tanesi Sarı Sayfa adını verdiğimiz sahibinden nokta com. Buradaki otomobil ilanlarını, yani ikinci el araç ya da vasıta ilanlarını aslına bakarsanız geçen yıldan beri takip ediyorum. Geçen yıldan beri takip ettiğim süreçte işte o, e, sahibinden nokta com'da yer alan ikinci el araç, ikinci el vasıta ilan sayısı böyle toplam yedi yüz elli bin adete falan çıkmıştı. Ama son dönemlerde baktığım zaman sekiz yüz otuz bin, sekiz yüz kırk bin adet aralığında bir vasıta ilanına ulaştığını görüyorum. Yani, e, ikinci el satılık araç sayısı da oldukça bollaşmış durumda. Hem sıfır kilometrede hem ikinci el satılık arabada bir bolluk başlıyor gibi. Hatta sarı sayfada başlamış. Markaların çoğunda bunun başladığı söyleniyor. Ben de görüyorum. Yani otomobil piyasasında bir şeyler değişiyor. Mesela sahibinden nokta com'un işte bugünkü verilerine bakacak olursak, sahibinden nokta com'un bugünkü verileri derken tarihi de söyleyeyim ki sonra karışmasın. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde sahibinden nokta com'da sekiz yüz kırk dört bin üç yüz otuz iki adet, e, vasıta ilanı var. Bunlardan dört yüz altmış iki bin beş yüz yetmiş altı adeti otomobil, seksen beş bin beş yüz otuz yedi adedi ise arazi, S U V ve pick-up olarak sınıflandırılan kategoride. Yani enteresan, neredeyse sekiz yüz elli bine yaklaşmış, son dönemlerde gördüğüm en yüksek rakam. Otomobil piyasasında bunlar yaşanıyor. Neden yaşanıyor? Yani hem krediye ulaşım şu anda yok gibi bir şey, hem de arabaların geldiği fiyatlar. Yani özellikle bir milyon T L altında çok büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama işte bir buçuk milyon, iki milyon gibi seviyelere çıkıldığında o sıfır kilometre ve ikinci el araba pazarında enteresan günler bizleri bekliyor. Bakalım, yaşayıp hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.